Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Şu anda İzmir Kaynaklar'dayız. Zeus Karavan'a geldik. Zeus Karavan'a biliyorsunuz arkadaşlar, fuar öncesi, İzmir fuarı öncesi gelmiştik. Ama çekim yapmamıştık. Karavan çok hoşumuza gitmişti. Sürpriz olsun diye İzmir fuarını bekledik ama İzmir fuarında da maalesef ki çekimini yapamadık. Çok kalabalıktı, çok yoğundu. İlgi odağı olmuştu bu karavan. Biz de doğal olarak fuar sonrası çekelim dedik. Murat Bey de yeni geldi, yorgunluğunu attı. Çünkü İstanbul Yenikapı Boat Show'daydı. Yenikapı Boat Show'da da 9 gün boyunca Zeus Karavan sergilendi. Orada da biz gidiyoruz online ünlü YouTuber'lardan sevdiğim, takip ettiğim, severek takip ettiğim Zeki Bey ve Gülçin Hanım bu karavanı aldılar. Onlara da hayırlısı olsun bu arada. Sizler için de Zeus Karavan'ın fabrikasına geldim. Şu anda burada hem karavanı tanıtacağız hem fabrikayı tanıtacağız. Güzel sohbet eşliğinde sizlere keyifle izlemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Evet, şu anda fabrikaya doğru giriyoruz. Ofise doğru ilerleyelim. Burada karavanları görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan Zeus Karavan ofise giriyoruz. Evet, Murat Bey de burada. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyi misiniz? Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Güzel sohbet eşliğinde dedik şöyle hem fabrikanızı hem karavanlarınızı, yaptığınız işlerden bahsedelim, konuşalım istedim.
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Biraz kendinizden bahseder misiniz de şirketinizden, yaptığınız işlerden?
Vallahi 2019 yılında kuruldu şirketimiz. Normalde sektörde makine imalatı, metal işleriyle uğraşıyorduk. Sonrasında böyle bir karavan alma niyetiyle başladık bu işe. Türkiye'de düzgün böyle hoşumuza giden bir karavan bulamadık. Avrupa'dan da fiyatlar çok yüksekti. Sonra dedik biz imalatçıyız, yapar mıyız? Bunu yaparız. İki buçuk.
Bence de yapmışsınız yani.
<laughs> Eyvallah.
Bomba bir karavan çıkmış.
2,5 sene falan bir argesi sürdü bunu. Ondan sonrasında verileri topladık, imalata başladık. İşte 3 ay oldu. 3 ayda da karavan üretiyoruz.
Yani ilk karavanda ben her zaman bunu söylüyorum. İlk karavanda böyle bir başarı sağlamışsınız. Bundan sonraki karavanları düşünemiyorum artık.
Eyvallah. Ya ilk karavandaki işte başarı da şeyden, biriktirdiğimiz bilgi, insanlarla sürekli istişare halinde olmamız.
Yani gerçekten çok güzel olmuş.
Ben bilirim değil de herkes bilir. Herkese soralım mantığıyla gittik biraz. Ondan dolayı başarılı olduk. Yoksa onun dışında bizim çok üstün bir başarımız yok, bir becerimiz yok. Yani insanlara sora sora, danışa danışa, bilgi toplayarak yaptık bu işi. 2,5 sene bir Ar-Ge yaptık. Sonrasında da Hedef yerini buldu yani. Ondan dolayı ilk karavandan beri iyi karavanlar yapıyoruz.
Aynen. Benim de çok hoşuma gitti. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz <laughs> fabrikayı gezelim.
Tabii tabii.
Hazır bitmiş karavanlar varsa onu da bize tanıtırsanız seviniriz.
Var var tabii ki.
Zaten İzmir Fuarı'nda biliyorsunuz yoğun talep vardı.
Evet.
Fuarın ilgi odağı olmuştu.
Evet, evet.
YouTube videosunu çekememiştik.
Aynen öyle oldu.
Çok yoğundu.
<laughs>
Bir de Yeni Kapı Bot Show'a gitmiştiniz.
Evet.
9 gün oradaydınız. Dedik ki yorgunluğunu atsın Murat Bey de gelelim bir çekim.
Aynen, aynen. Hala atamadım. Hala yorgunum.
Daha hala atamadınız ama iyi oldu.
Evet.
Bugün siz de en azından bu karavanı ve fabrikayı tanıtırız.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şu an Zeus Karavan fabrikasını geziyoruz. Şaselerimiz burada. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. İzmir Fuarı ve Yenikapı Bot Show'da alınan siparişler en kısa zamanda sizlerde olacak. Hatta şu an bir teslimatımız var. Size hemen şurayı da göstereyim arkadaşlar. Zeus Karavan'ı ziyaret ettiğinizde çay kahve içmeye geldiniz. Hemen burada bakın şömine var. Sıcacık şöminenin başında çayınızı kahvenizi de içebilirsiniz. Şimdi burada şöyle göstereyim size. Şu anda bunlar hazırlık aşamasında, yani bunlar daha bitmemiş. Evet. Şu anda şöyle size göstereyim. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. İzmir Fuarı'nda ve Yenikapı Bot Show'da ilgi odağı olan bu karavan, Zeus Karavan daha doğrusu, yapıldığı yeri sizlerle şöyle çekmek istedim. Şimdi bir teslimatımız var. Bu teslimat olacak biraz sonra. Şöyle gösterelim. İçini de sizlere tanıtacaklar. Şöyle hemen biraz sonra bu görmüş olduğunuz karavan teslimat yapılacak arkadaşlar. İçini de çekeceğiz. Merak edenler için. Şöyle dıştan bir gezdireyim. Turma boylar. Hemen burada su girişimiz var. Spotlarımız farklı. Şöyle. Şimdi içerisini topladıktan sonra sizler için çekeceğim. Şöyle de gösterebilirim. İşçiliği görmeniz açısından.
Değerli takipçilerim, şu anda karşımızda Yasin Bey var. Hemen Zeus Karavan'ın içine giriyoruz. Merhaba Yasin Bey, nasılsınız?
Tolga Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Zeus'landık. Hayallerimize kavuştuk. Mutlu günü bekliyorduk. Nihayet karavanımıza bugün kavuşuyoruz.
Hayırlısı olsun. Şimdi teslim alacaksınız.
Teslim alacağım. Kontrollerini yaptım. Beklediğimden çok çok iyi çıktı.
Evet.
Tüm testleri çok iyi. Oturma grubu olsun, masa kısmı olsun, açılır dolapları, saklama alanları, buzdolabı, evet 140 litre, çiftli ocağım, tezgahım.
Hemen şöyle gel. Buzdolabı Evacool.
Normalde şofben kullanılır, boiler sistemim, sıcak suyum, yatak kısmım, yine saklama alanı olduğu gibi dolap kısmı,
Evet. Ben de bu karavanı ilk gördüğümde, evet kitap.
kitap okuma başlıkları, USB girişleri
Ben de çok beğendim bunu Yasin Bey gerçekten.
ve karavanımızın en güzel tarafı televizyonumuz. Saklı alanda bu şekilde çıkarıyoruz.
Evet, saklanan.
Oturma grubunda oturup rahatça televizyonumuzu Evet.
Rahatça televizyon. Oturma grubu da çok güzel.
Evet. Masamız hareketli, teleskopik, inip yatak olabiliyor.
Baktığımızda şöyle
Üzerine minder koydum. Burada da iki kişi rahatlıkla kalabiliyor.
rahatlıkla yatıyor. Burada da hemen USB girişlerimiz ve okuma lambalarımız var.
Evet. Okuma başlıklarımız, Webastomuz var.
Evet.
Isıtmamız.
Webastomuz var.
Evet. Karavanımızda full donanımlı.
Full donanımlı.
Evet.
Evet, çok güzel.
Hepsi düzenlenmiş. Ses sistemi var.
Ses sistemi de koymuşsunuz.
Evet. Evet. Ses sistemimiz de var.
Evet.
Sağ olsunlar. Güzel bir iş çıkardılar.
Güzel bir iş çıkarttılar. Herkes şimdi merak ediyor. Ya diyor, hemen banyoya da gireceğim.
Banyo kısmımız.
Hemen gireceğim. Çok heyecanlısın bu arada.
Evet, evet, evet.
Aynen. Hayırlısı olsun bu arada. Şurada şimdi millet diyor ki ya diyor bunlarda baskı çek yok.
Evet, genel sıkıntı bunlar, mekanizmaları mıknatıslı, kesinlikle açma yolda yapmaz.
Aslında çok güzel. Aynen. Çok sağlam. Evet.
Evet, çok sağlam.
Evet.
Gördüğünüz gibi kendi kapanıyor.
Girelim o zaman bir banyoda bakalım.
Buyurun.
Işığımız nerede? Dokunmatik mi?
Dokunmatik biraz sonra şuradan kontrol ediyor. Böyle çekin isterseniz zaten ışık.
Evet. Şöyle çekelim. Evet. Çok güzel banyodaki şöyle L şeklinde gelmiş.
Bataryamız duşumuz için hareketli.
Hareketli.
Gördüğünüz gibi dolaplarımız.
Dolaplar.
Evet.
Bir tek orada kullanılmış şey.
Evet.
Boy aynamız da var.
Banyo, boy aynamız da var.
Zaten dolaba diyecek söz yok. Evacool. Burada hemen kontrol panelimiz de var arkadaşlar. Şöyle gösterelim kontrol panelimizi. Ya ayakkabılara da girdiğimiz için biraz yerler pislendi.
Evet, evet, yerler ıslak.
Kusura bakmayın artık Yasin Bey.
Yok, biz onları temizleriz artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Çok güzel perdelerimiz, sinekliklerimiz, her şeyimiz mevcut. Ben çok teşekkür ederim.
Yaşanılabilecek bir karavan yapmışlar.
Aynen.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Zeus karavanı herkesi bekliyorum arkadaşlar. Ben aldım, çok memnun oldum.
Ben
Sizlere de tavsiye ederim.
de tavsiye ediyorum. Çünkü ben de çok beğendim. Eşim de çok beğendi. Hatta burada eşimle de fotoğrafımız da var. Çekilmiştik.
Ayrıca ilginiz, alakanız için de size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Orasını temizledik ya abi.
Evet, şu anda teslimat var. Spotlarımızı yaktık. Şöyle üstten de.
Zeus Karavan teslimatını yapıyor. İçini dışını çektik arkadaşlar, gördünüz. Elektrik girişinden tutun da turma boylarına kadar şöyle komple bağladık. Nara ile gidecek birazdan. Zeus Karavan. Şimdi burada teslimat sırasında da kurban kesilecek. Değerli takipçilerim, şu anda Zeus Karavan'dayız. Bir teslimat daha gerçekleşiyor. Kurbanımız da kesilecek burada. Hayırlı uğurlu olsun Yasin Bey'e.